While you sleep, dream of me. I'll be keeping a memory living in my heart and soul, waiting for the day.
Evet arkadaşlar, videomuzun girişinde Hidra önünden yapalım. Yayınlarda sürekli bu şekildeyiz bu arada arkadaşlar. Şurada sağ üstte bizim her zaman e, Hidra, e, Lycan'ımız otofarmını yapıyor, A F K farmını. Biz de e, bir yandan Hidra'mızı kesiyoruz. Simya deniyoruz. Genellikle yaptığımız şey bu. Zaten biliyorsunuz <laughs> videolardan da. Bir simya belası gidiyor. Bu herhalde e, yirmi altı ya da yirmi yedinci videomuz olması lazım Metin iki T R Ege serimizin. Ben serimizde memnunum. Gerçekten güzel gidiyor. Güzel paralar kasıyoruz. Güzel farmlar yapıyoruz birlikte. E, umarım siz de beğeniyorsunuz. Bu arada e, yayınlara da gelebilirsiniz. Twitch üzerinden yayınımızı yapıyoruz. E, detaylar kısmında, açıklama kısmında Twitch linkime de Twitch kanalıma da ulaşabilirsiniz. Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok. Her zaman gibi e, videomuza bir like ve kanalımıza bir abonelik bırakırsanız e, sevinirim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Bakalım kayda gireyim. Evet arkadaşlar, yayındayız şu an Twitch'te arkadaşlarımızla. Simyacının ufak bir testini yaptı şurada Emre kardeşim. Ee, ikide iki geçirdi. Bakalım biz ne alt yiyeceğiz. Bizim de iki parlak bir tane tertomuz var. Bakalım geçerse Miko'ya da vuracağım. Amacım o. Yani parlak da yanmasın yeter. Terto'da yanarsa gene en azından Miko'yu denemiş oluyorsun. O yüzden yine beni bir tatmin ediyor ama parlakta yanarsa sıkıntı. Bakalım deniyoruz şansımızı. Güzel. Terto'yu aldık. S T R Orta bunu para ediyor mu? Etmiyordu normal şartlarda da ben bir bakayım. Hemen sizlerle de bakalım. Çift torç S T R yüz elli won. Zaten atmalı da yüz kırk won. Şimdi chat bunu ne yaptık? Bastık biz. Biz de R yok. Basacağız dedik geçerse dedik. Yok S T R orta savunmuş. Yok çift torç savunmaymış. Bizim bunlarla işimiz yok ve çok tertemiz bir yüz kırk won değil de yüz yirmi won girdi bize. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, hala yayındayız. Uslanmadık. Ee, kusursuz safirimiz kat-, satıldı, düz kusursuz safirimiz. yüz ona gitti. Bir arkadaşımızı kırmadık, verdik. Şöyle ben de baktım, sa-, yani serverda ucuz safir var. Parlak safirleri adamlar on sekiz ondan atmış. sekizlerden sekiz yirmiden falan da pa-, matları topladım geldim. Dayanamıyorum. Ça-, delleniyorum çara para girince. Bir de bir de başladık. ikide iki oldu. üçte üç ol. Çok güzelsin. Parlaklara başladık. birde bir. ikide iki.
üçte üç. Hmm. Bu satılır. Bu bayağı iyi gelmiş. Şimdi o satılır Efsun geldiyse ben bunu basarım da yakarsam ben bunu da basarım. Nasıl yapacağız? Ne diyorsunuz chat, devam mı ya? Bir chatle bir konuşalım gelin. Ben chat'e bir danış. Arkadaşlar chat'i ben çok kararlı görmedim bu konuda. Yani bassan dert, basmasan bir dert şu an ama. Yani bizde R yoktur. Ve mükemmelimiz hayırlı uğurlu olsun. Efsun yok maalesef. Güzel. Yani Yakut'tan az önce ne kadar girdi? yüz kırk girdi, yüz yirmi girdi. Buradan ne kadar kar ettik şimdi? Ee, on sekiz won'la bir parlak aldık. üç parlak daha aldık. elli dört won. Yok, iki parlak daha aldık. Yok, toplam elli dört won. Ee, pıp pıp pıp. altı tane de mat aldık. kırk sekiz won. yüz iki won'a denk geldi bize şu ikisi. Bu zaten yüz on won. Bunu da altmış beşe falan satarız. yüz yetmiş beş won. Yani güzel. Bir yetmiş won'unu kurtardık. Bir elli won zararımız kaldı. O da başımın gözümün sadakası olsun. Hiç şey yapmayacağım. <laughs> Uğraşmayacağım da. Zaten e, Lycan'ımızdan ve şeyimizden, Hidra'mızdan para geliyor güzel. Evet arkadaşlar yine Erdi'den e, bir Terto Yakut alacağız. Şöyle seksen dokuz won'unu bugün vereceğim. elli won'unu yarın vereceğim. yüz otuz dokuz won karşılığında alıyorum. Bende de peri vardı biliyorsunuz. Dün de yakmıştık. Onu bir tekrar üste vuracağız bakalım, mükemmel deneyeceğiz. Olmazsa da borcumuzu yarın öderiz zaten. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar simyacıya geldik bakalım. Gene Terto dayanarsa bayağı büyük bir hüsran yani. Ama umarım geçiririz. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Tamam. Miko oldu. Lütfen Efsun gelsin. Hiç bakmadan şeye göstereceğim. Erdi'ye göstereceğim direkt. Hadi bakalım Efsun geldi mi acaba? Ah be oğlum. Başaramamışız ama geçti. Geçmesi iyi bir şey sonuç olarak. Ee, zarar etmedik. Bir yirmi wonluk falan bir karımız olmuş olacak. Ee, iyi, iyi, iyi. Arkadaşlar Erdi yine geldi. Şeytan gibi dürttü. Bir tane Miko Yakut yapmış. Bir tane de Miko Safir çekti şimdi pazardan. Diyor ki ikimiz ikisini de üste atalım. Ben atmayacağım. Ben son zamanda bastıklarım hep boş geldi. Erdi'ye vereceğim. Erdi atacak şimdi üste. Kendisine veriyoruz. Bakalım ne gelirse e, ortak karımız. Bakalım sonucu göster. Evet arkadaşlar Miko'yu kusursuz atarken Safir yanmış. Yakut'ta gelene bir bakın. Ciğerim yanıyor ciğerim. Şu kılığa bir bakın ya. Çift dört savunma geldi. Ve bunun bir ederi olacaktır muhtemelen dört yüz elli beş yüz gibi ama yine de zarar zarardır. Şimdi iki tane safirimiz var. Terto üstü atacağız. Geçerse kusursuza kadar yolumuz var yine bakalım. Deneyelim. Ben deniyorum Erdi.
Dene birader.
Bakalım. Yanda. Tövbe ya. Eder eder. Evet arkadaşlar, Erdi bunu da attı yukarı. Kusursuz geldi ama çift şaman gelmedi şu an. Ona bir yıkıldık. Böyle bir simya basımı oldu. Biraz karıştı işler. Bir bakalım ne, ne elde ettik, ne zarar ettik. Ben kayda tekrar. Evet arkadaşlar, Erdi kardeşim artı altısında bastı şeylerin. Yakut'la Safir'in. Bunlar satılık. E, ilgilenenlere duyurulur. Yani uygun fiyattan da e, ayarlarız yani simyaları izleyicimizlere, izleyicilerimize. Heh.
Yakut'ta gideceğim.
Evet arkadaşlar, Yakut yani videoyu atana kadar gitti. üç yüz seksen Erdi kardeşim bana direkt tak diye sattı. Bizim Erdi'ye bir de borcumuz vardı. Onun sebebiyle yüz on altı won alıyorum. yetmiş altı won ona ödemiş olacağım. Şöyle kabule basalım. Teşekkür ediyorum kendisine. En azından denedik. Çok yakındı ama başaramadık. Çıktı. Evet arkadaşlar, Erdi ile yine bir anlaşma yaptı. Safir'de ben aldım bir anda. Nasıl gaza geldiysek yani. altmış altı won veriyorum. Bir yirmi won da kendisine ateşleyeceğim devamında sonrasında. Helalleşti. Safir artık bizim kendisine hayırlı uğurlu olsun. Sağ olsun. Böyle. Evet arkadaşlar, Terto on X basmış Erdi. Gene verdik Terto on X'imizi bizim de. Bakalım. Muko da delici blok yakalarsa ona da talibiz. Yine bir borca gireceğiz gibi duruyor. Evet arkadaşlar, bu arada göstermeyi unuttum size. Ee, bastığımız blok, ok, e, ok blok ve kritik direnci geldi on X. yüz elliye attık pazara. Bize de buradan bir borcumuz düşünce bir yetmiş yetmiş beş won düşecek. Ee, satılır bu zaten birazdan. Ee, bu şekilde buradan da iyi bir kar ettik. Evet arkadaşlar. Okey çarımızdayız. Event çarımızdayız. Çarımızın otavı bitti. Şöyle göstereyim. Event'inde dört gün beş saat kaldı. Yanlış bilmiyorsam üç gün drop var. Ee, son günü yine drop yok. üç gün için ben de dedim ki otav almayayım. Okey oynamaktan da bıktım. E, setlerini de oynadım bunun bu arada. Şöyle bin tane okey bunda var. bin yetmiş iki tane gümüş okey var. seksen tane de altın okey var. Bence güzel bir event katılımı oldu. Yani yapabildiğimiz kadar yaptık. Katıldık. Güzel bir getirisi de olduğunu düşünüyorum biz açıkçası. Ki pelerin basmayı da bıraktık yani bir süre sonra. Hatta sadece ilk beş altı gün falan pelerinle kastık. Onun dışında e, buraya ikinci kata bıraktık hesabımızı. Gayet iyi kastığını düşünüyorum. Güzel bir event oldu. Buradan bize bin yetmiş iki gümüş okeyden hadi yani yirmi M'den sayacağım açıkçası arkadaşlar. Belki yani on beş M'den falan satabiliriz ama on beşten sayayım hadi. Şurası zaten yüz elli won. Şunları elli M'den sayarsanız da kırk won, iki yüz wonluk bir getirisi olmuş sadece bu hesabın bize. Onun dışında zaten paralelde bizim Katakomb'daki hesabımız da var. Ondan da bir, onun, bu arada o tav devam ediyor, onu devam ettireceğim event bitene kadar. Ondan da bir e, bakayım tahmini beş yüz gümüş okey gelir. elli tane de altın okey gelir. E, şöyle hatta ekrandan ona vereyim.
Bir saniyenizi rica ediyorum. Şöyle vereyim onu da ekranı. Bunu daha geç başlatmıştık bildiğiniz gibi. Şöyle iki yüze yakın seti var bunun da. Devamında da, e, üç yüz yirmi tane de gümüş okey var. Burayı da beş yüzde bitiririz. E, yetmiş beş on gümüşlerden gelir. Hadi kırk tane de altın olsun. yirmi won da oradan gelir. E, yüz won'a yakında bundan geldiğini varsayalım. Ya zaten diğerinden de bize ne kadar gelmişti? iki yüz on gelmişti. üç yüz elli won. bin gümüş okeyimiz de bizim hala pazar çarımızda var. Ee, bin gümüş okey'e tekrar yüz elli won diyelim. on beş M'den sattığımızı varsayıyorum ki on beş M'den rahatlıkla gidecektir event bittikten sonra. Biz normalde beklesek yirmiden de gider de yayıncı olduğumuz için, para kullandığımız için, e, çok şey yapmayalım diye düşünüyorum. yüz elli won da oradan gelse bizim eventin bize getirirse arkadaşlar beş yüz on diyebilirim size. Ne yaptık? E, çarları otomatiğe bıraktık ama ne yaptık? Okey eventinin kart setlerini oynadık. Ve gerçekten anlayamazsınız bu zulmü ya. Şunun acilen beşli onlu halinin gelmesi lazım Kral eventinde gibi. Çünkü oyna oyna bitmiyor. Bu tekerle çok mantıklı, makul bir şey değil. Bununla ilgili gerçekten bir değişiklik yapılması gerektiğini düşünüyorum. Heh, bu arada tekrar, e, şunu da göstermeyi unutmayayım. Hazır kayda girmişken. Arkadaşlar şöyle de bir durum var maalesef. dört yüz yirmi sette daha bunda var. Hadi buradan da hiçbir şey yapma. iki yüz, iki yüz gümüş aldık desek. Buradan da belki event bitene kadar daha bu beş yüz set olur. elli wonluk da buradan gelir. beş yüz elli won diyebiliriz eventin bize getirisine. Yani iyiydi. Gayet başarılı bir event oldu. Ee, çok da devamına da işte, e, tryhard katılmayacağım. Var olan şekilde yani kalan o, e, oto avlarımızla katılacağız. Ee, bu şekilde oldu eventimiz. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olun. Evet arkadaşlar, şöyle sıralamayı da kendi hesabımdan göstereyim. Hatta ismini de şöyle göstereyim. Extra Lucky bizim event hesabımızda bildiğiniz gibi. Şöyle kaygısız kardeşim beş yüz yirmi beş bin puan da ki daha da yukarı çıkacaktır diye düşünüyorum. Ben beş yüz beş puan da bıraktım. Birinciliğe, e, ele geçiremeyiz artık şu dakikadan sonra. Çok da şey ki şu arkadaşların da ben inanıyorum ki bir dört yüz beş yüz setleri vardır ki oynayacaklardır, geçeceklerdir. Yani ilk onda kalırız ama muhtemelen. Çünkü iki yüz K fark atmışız, e, onuncu kişiye. Yani güzel bir event oldu bizim için. Güzel, e, katıldık. İsmimizi de yukarılarda yazdırdık burada. E, okeylerimizi de size bir göstereyim hazır. Yan yana topladım aşağı indirdikten sonra hesabı. Şöyle iki bin tane gümüş okeyimiz var. iki bin yetmiş iki tane burada. seksen tane de altın var. En son katakomb çarımızdaki sandıkları ve Lycan'ımızdaki sandıkları da aldıktan sonra tekrar bunları da göstermek için kayda girelim.
Evet arkadaşlar, auralarımızı satıyoruz. Daha önce sattıklarımı kayda almamıştım. Bunu bir göstereyim dedim. altmış beş paket bir auramız var. Karşılığında da yüz on dört won alacağız. Parayı aldığımda tekrar gösteririm size. Evet arkadaşlar, altmış paketimizi verdik. Şu son beş paketimiz şöyle yüz on dört won'umuzu da alıyoruz karşılığında. İsmail kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum kendisine. Evet arkadaşlar, uykusuzluktan geberiyorum ama uykunun tutmadığı bir gün. Tam bu ne biliyor musunuz? Şeytan dürttüğü an. Tam böyle simyada batmalık bir an. Bakalım, para tutacaktım biraz ama tutamadık. Nasip olmadı. Yani biraz kötü oldu. Aldım geldim bir şeyler. Bir şeyler aldım geldim. Para etmiyormuş ya. Artık lütfen. Delici ve blok. Bak beşinci. altıncı efsunu aramıyorum ya. Arkadaş dördüncü efsunu vermiyor ki adam. dördüncü efsunu vermiyor. altıyı geçtim. Evet arkadaşlar. Eee, kayda gir diye yanlışlıkla gitmişim. Eee, yayına girmişim az önce. Birkaç olaylar yaşandı. Ben size bir özet geçeyim. Eee biz biliyorsunuz Miko bir on x basmıştık. Eee, onu evet, gitti geldi gene bir Miko getirdi. Buldu beni sabahın köründe. Dedim kardeşim bak dedim, ben dedim dördüncü efsunu bile getiremiyorum. Al dedim sen bas. O da dedi ki tamam ben basayım kanka. Ee, biraz taktiksel bir hata yapmışız orada. Keşke dört efsundan değil de altı efsundan bahsetseymişiz. Şöyle tek delici geldi. Ee, orada bir taktiksel hatamız oldu. Ama gençleştik, ferahladık ikimiz de böyle bir sağa sağa rahat edince, şey zarar edince bir rahatladık. İyi oldu. Şöyle e, otuz ona onu da attım. Delicili sadece. Artı altıya kolay geçti. Nedense ne hikmetse. E, şanslıymışız yani. E, bu şekilde. Bunu bir like'ına da takabiliriz bu arada. Bir bloktan kayıp olur ama deliciden kazanç olur. Onu bir analizini yapacağım, bir deneyeceğim bir ara. E, durumlar bu şekilde yani. Dünkü Aura farmımız, daha doğrusu beş günlük Aura farmımız e, buraya gitmiş bulunuyor. Böyle oldu. Nasip değilmiş. Kaydını alabilseydim iyiydi. Evet arkadaşlar, Katakomb'daki çarımızın da bütün okeylerini oynadım. Şöyle bitirdim, size de göstereyim. Şu kadar e, dört yüz otuz dört tane gümüş okey çıkartabildik. kırk bir tane altın okey çıkarttık. Onun dışında iki tane de buz tılsımı çıkmış. Bunda metin eldiveni yoktu bildiğiniz gibi. Ee, o yüzden çok e, ilgilenmedim de ayrıca yani. Öyle attım. Kendi kendine dört yüz tane kasmış mis gibi. Allah bereket versin. Şöyle şu çarımızı da göstereyim tekrar size.
Ee, bu şekilde bir gümüş okey stoğumuz olmuş oldu şu anda. Daha Lycan'ımızda bir sürü, maalesef bir sürü <laughs> setimiz var. Onları da göstereyim size. Bir saniyenizi rica edeyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dört yüz altmış üç tane set var. Okey eventinin bitmesine de iki gün on iki saat var. Yani ben bunu ne ara oynayacağım bilmiyorum. Gözüme çok büyüdü. Belki oynamam bile gerçekten. <laughs> Şu an emin değilim ama bir bakacağım. Ee, canım isterse oynayacağım. Oynamazsam çok da mühim değil bizim için. Zaten şuradan çıkacak şey iki yüz tane gümüş okey çıkarsa on on beş tane de altın okeydir. Yani gerçi kırk won da az para değil. kırk elli won para yapar orada. Bir bakayım ben, bir düşüneyim. Ee, oynarsam kayda girer, onu da gösteririm. Oynamazsam da e, okey eventimizin hasılatı şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir okey kasmışız. Yani bin, iki bin, iki bin iki yüz bir tane önde bıraktık mı? Aynen. Bir tane önde bırakmışız. iki bin dört yüz, iki bin beş yüz çok ya. Vallahi çok yazmışız. iki bin beş yüz altı tane gümüş okey kasmışız. Ee, yüz yirmi tane de altın okey kasmışız. Ben bunu muhtemelen iki bin sekiz yüze falan tamamlarım. Ee, güzel on dört tane paketimiz olur. kırk won'dan da satmaya çalışırız belki. Şu an pazardan çektim, otuz won'dan satacaktım ama vazgeçtim. Bayağı birikmiş. Ee, ben e, o, bu okey event ile ilgili gelişme olursa tekrar kayda girerim. Evet arkadaşlar, Lycan'ımızdaki okeyleri de oynamaya karar verdim. Üşenmeyeceğim. Hani yılda iki defa geliyor zaten bu etkinlik, yapalım. Ee, buradan da ortalama olarak şu an dört yüz altmış set var ki iki gün daha var etkinliğin. Ee, bir üç yüz de buradan geldiğini varsayalım gümüş okeylerin. iki bin beş yüz de zaten önceki, e, pazar çarımızda şu an diğer çarımızdan, çarlarımızdan topladıklarımız var. Hani iki bin sekiz yüz tane, e, gümüş okeyle günü tamamladık diyebiliriz. Event'i tamamladık diyebiliriz. Altın okeyler açısından da zaten hani ona da hadi yüz kırk diyelim, yüz elli diyelim. Onun çok bir önemi yok. Ama bir hesaplama yapıyorum şu an genel olarak sizlerle. Şöyle, e, iki bin, iki bin sekiz yüz tane olduğuna göre on dört çarpı, e, iki yüzlü paketi şu an satmayacağım bu arada. kırk ona ka-, satma kararı aldım arkadaşlar. E, çünkü şu anda yani yirmi beş yirmi altı ona kadar düşürmüşler serverda. Ben satmayacağım abi. Bu sefer, e, inatçıyım bu konuda. Gerçekten satmama kararı aldım. E, emeklerimizin yani bir karşılığı olmaz yirmi beş won'dan satarsak. Yine bir getirisi olur ama değeceğini düşünmüyorum. Ben o yüzden on dört paket çarpı kırktan kırk won'dan satacağım. beş yüz altmış won buradan gelirimiz olacak.
Altınları da, e, altmış M'den satacağım. yüz elli tane var desek. doksan won'una oradan gelir. Bize bu eventin getirisi altı yüz elli won olacak. Ne zaman getirisi elimize geçer? E, orası biraz muamma ama, e, ben bu şekilde satış yapmayı planlıyorum. Sizlere de bunun bilgisini vereyim. Bu arada, e, Lycan'daki okeleri oynamadan, e, bir bu videoyu yollamış olacağım. Çünkü erken yollamak istiyorum videoyu. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Event raporumuzun son durumu budur. Şurada da arkadaşlar başarısızlığımın resmine, e, hep birlikte son bir kez bakalım istedim. Toplam puanda sıralamamız hala iki. Yalnız şu üç arkadaşımız da bizi geçecekler muhtemelen event bitimine kadar. Maalesef başaramadık. Kaygısız bayağı herkese puan farkını atmış yeterince. Kardeşimi de tebrik ediyorum buradan, izliyorsa, e, selam olsun. Yani zaten çok hani bir anlamı olan bir etkinlik değil bu. Hani verdiği ödül çünkü bir göstereyim size. Pardon, yanlış açtım. Hani büyük ödül dediğin şey birinci bile olsan on tane altın okey. Abi vereyim ben beş onu, yani vermesem bu nasıl ödüldür? Ancak, e, manevi olarak bizim için bir değeri vardı, bir amacımız vardı. Onu başaramadık. Olsun, e, denedik. Bizim için keyifli bir etkinlikti. Biraz, e, videolarımızı geciktirmesine rağmen güzel bir getiri elde ettik. Yani durumlar böyle. Biz A F K'yken bir kere bir Ayşe etkinliğine denk gelmiştik arkadaşlar Lycan'ımızda Aura Farmlarken. Onda düşen ay ışıklarını açtım. Kritik delicimiz bitiyor. Daha doğrusu kritiğimiz bitiyordu. Yani kritik delici arasındaki fark iyice açıldı. En sevmediğim olaydır şurada. Hani altmış tane fark var. Eşit çıkmasını isterim ama, e, bakalım belki abone sandıklarımızı tamamlarız. Bunlar da biliyorsunuz Hidra'dan düşürdüğümüz sandıklar. Efsun sayımıza da bakalım bu arada. Ona not alayım şöyle. on Efsun'umuz var. on bir tane de parşömenimiz var. Şunları açalım bakalım ne çıkarabileceğiz. Bir parşömen aldık. Allah Allah, bu sefer Efsun almayacağız herhalde belli ki. Evet, Efsun alamadık. Olsun, sağlık olsun. yetmiş altı kritik, yüz altmış sekiz derece. Evet, eşitsizliğimiz harika bir hızla devam etmeye etmiş. Yani altmış fark vardı. Fark oldu doksan. Teşekkürler abone sandıklar. Teşekkürler. Arkadaşlar forumu çok takip etmeyen arkadaşlarımız için, e, ufak bir bilgilendirmeyi de geçmek istedim videoyu göndermeden önce. Bugün Discord sunucumuzdan, e, foruma, e, bir çılgın yaz etkinlikleri başlığında bir, e, post geldi. Şu şekilde çılgın yaz etkinliklerimiz olacakmış. E, Metin Ateşi eventimiz var yirmisi ve yirmi bir arasında. Ben bu eventi çok seviyorum bu arada. beş tane metin kesiyorsun. E, biraz şansın varsa yedi won atıyor gibi bir şey aslında. Bayağı keyifli.
Ee, onun dışında yirmi birinde altı saat bir balık yapboz eventi varmış. Bir de yirmi ikisinde en sevdiğim altı saat boyunca bir ayış etkinliği varmış. Buna katılır mıyız bilmiyorum ama e, katılmaya çalışacağım. E, onun dışında bir de e, ben hiç sevmediğim bir etkinlik, bu başarı etkinliğimiz varmış, e, canavar avı. Yani bununla da katılmak isteyenler, değerlendirmek isteyenler için bir bilgi vermiş olayım. Bu şekilde de etkinliklerimiz mevcutmuş. Yani güzel sayılır. Okey etkinliklerin üstüne e, biraz farklı şeyler iyi olmuş diyebilirim. E, bakalım. Evet arkadaşlar, videonun girişini az önce yapmıştım. Tabii siz bunu e, videonun başında izlediniz. Çıkışını hazır gelmişken onu da yapayım dedim. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Buraya kadar geldiyseniz de e, kanalıma abone olup e, video bir yorum bırakıp ve like bırakabilirsiniz. Onun dışında yine video başında da söylediğim gibi Twitch kanalımıza gelebilirsiniz. E, açıklamada linkimiz mevcut detaylar kısmında. E, hafta sonu bayağı uzun yayınlar yapmaya çalışıyorum. Hafta içi de bir iki üç saat açmaya çalışıyorum her gün. E, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. E,